Evet, EYT'li arkadaşlar acaba biz unutulduk mu? Gündemden düştük mü diye soruyorlar. Yok arkadaşlar, EYT her zaman ülkenin bir numaralı sorunu. Çözülecek. Hükümet de çözmek için zaten söz verdi. Yani dosya önümüzde dedi. Ama bugün ama yarın işte çözülecek. Yani şimdi bakıyorsunuz, sizin telaşınızı ben anlıyorum. İşte bu sosyal konut projesi gündeme geldi. Bayağı bir gündemi işgal etti. Efendim işte Yunanistan'ın Ege sorunu var, işte tacizler var. Efendim işte Ermenistan'ın Karabağ ile ilgili tekrardan o sınır ihlalleri var. Tabii siz bunları görünce telaşa kapıldınız. Acaba EYT yani gündem dışı mı kaldı veya alt sıralara mı düştü diyorsunuz. Biz EYT'yi her zaman gündemde tutmak için çabalıyoruz. Siz de biraz gayret edin. Efendim biz haberi yapıyoruz. İşte gerisi de size kalmış. EYT her zaman gündemdedir. Bizim gündemimizdedir en azından. EYT çok yakında çıkacak. Ben buna inanıyorum çünkü ben bir EYT'liyim. Ben de EYT'nin çıkmasını dört gözle bekliyorum. EYT çıksın, hakkımızı alalım arkadaşlar.